Sevgili dostlar, günaydınlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben <laughs> bugün size günlük vlog çekeyim dedim. Şu an yiyeceğim şey de önümde. Bugün kendime ödül veriyorum. Sürekli diyet yaptığım için işte bu diyeti bozmadığımdan kaynaklı olaraktan kendime annemle beraber yediğim ve çok sevdiğim bizim bu taraflarda olan meşhur Muğla kumrucusu var. Fakat kumru yemiyoruz oradan. Kavurmalı kaşarlı tost yapıyor. Onu yiyoruz. Artık yiyelim yani. 79 kiloya kadar da düştüm zaten. Artık hemen hemen istediğim yerdeyim. Bundan sonra korumaya yönelik devam edeceğim. Tabii ki insan hayattan bezmemesi için de 7/24 diyet yapmaması lazım. Arada kendine ödüller vermesi lazım. Bir de dün bir tık burger yemiş olabilirim. Orada da kaçırmış olabilirim. <laughs> O yüzden neyse diyelim. Sabah kahvaltısında da böyle bir şey yapayım dedim. Çünkü bugün berbere gideceğim. Saçımı falan tıraş ettireceğim. Dün bir de ben uyumadım. Dün saat 8'de uyumuşum akşam. Saat 12'de uyandım. Dedim herhalde bir 2-3 saat daha oturur yatarım bir daha. Yatamadım abi. Kalktım ev işi yaptım ya. Çamaşır astım, bilmem ne yaptım. Bir baktım saat 7 olmuş, 8 olmuş. Bir de bir duşa girdim. Dedim bari en azından bir saat uyuyayım sonra kalkayım. O saat 1 oldu tabii. Kaç saat uyumuş oluyorum? 5-6 saat yine uyumuş oluyorum. Neyse. Bugün berbere gideceğiz. Oradan veterinere gidip köpeklerimin dış parazit ilaçlarını alacağım. Oradan köye gideceğiz. Beraber günlük bir vlog çekelim, yaşayalım dedim. Evet, kumrumu da, kumrumu değil pardon, kavurmalı kaşarlı tostumu da elime aldım. Gerçekten şu o kadar güzel bir şey ki bazen insan sırf bundan yiyip hayata geldiği için seviniyor ya. Bir de sevgili dostlar, böyle kendine, iradene sahip çıkıp bir hafta 10 gün sonra böyle kendini ödüllendirme mahiyetinde bunlardan yiyince tadı 3 kat daha güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Neyse. Gözlerim yaşaracak şimdi. Siz de bir şey yiyorsanız size de afiyet olsun. Böyle karşınızda böyle zevkle yemem belki işe yarar. Siz maydanozları, rokaları gömün tabii. Berberde görüşürüz. Sevgili dostlar, geldik berbere. <laughs> Oğlum direkt başlayalım lan bir dur.
Vallahi yakın olsun. Geliyor.
Oğlum işim var. Muğla'ya geldiğimde, şuraya geçsene.
Evet.
Muğla'ya geldiğimde sokak sokak gezdim.
Evet.
Tamam mı? Direkt burayı gördüm. Girdim içeri.
Evet. Bravo.
Bu adam beni kazıklamaya çalıştı.
Niye?
Bu adam beni kazıklamaya çalıştı.
Niye kazıklamaya çalıştım? Ben aldım ben sana.
Şaka şaka. İyidir. Hep zaten aynı stili yapıyor.
Girdim bakıyorum.
Şimdi bir rahatlayalım. Kaşım maşım da alır ya. Yetenekli berber. Ege Berber. Değil mi?
Bravo.
Berberin adı Ege Berber.
Aynen.
Burası ne caddesi oluyor?
Cumhuriyet.
Cumhuriyet Caddesi'nde. Muğla'da olan erkek sevgili dostlar varsa buraya beklerim.
O Kerem'in en büyükleri.
İşini hakkıyla yapan biridir. Sağ ol.
Onun babaları öyle güzel oldu. Onun en küçükleri.
Agresif şov.
O bile benden büyüktü. En
Alışın lan alışın. Instagram reklamlarını yapacağız zamanı gelince.
Böyle Osmanlı bu işi. Allah seni etmesin ya.
Bebe bayağı var.
Bir çocuk bezi olmuş 300 lira, 350 lira.
Çocuk manyak ya.
Neden bahsettim ya? Maması olmuş 400 lira.
Ya Allah var ya.
Cidden Cidden.
Bahaneye bak ya. Burada <laughs> var ya.
Bence böyle şu an piyasa ucuz yani. Vallahi diyorum. Ucuza tercih ediyorum.
İnsana benzedik sonunda sevgili dostlar. Kaşlar alındı, maskeler yapıldı. VIP servis. Evet.
İyi mi?
Saatler olsun. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, şimdi veterinere gidiyorum. Köpeklerimin dış parazit ilaçlarını alacağım. Oradan da köye doğru yolculuğa çıkacağız. Ya arkadaş, 2 ayda bir dış parazit yapıyoruz. Gerçi şu an yazın kene kalmamıştır da. Daha çok keneden çok pire için falan yapıyorum. Onlar bir de köyde sürekli işte çalının üstünde... Ne oluyor ya? <laughs> Müzik çaldı. Sürekli çimenin üstünde falan yuvarlanıyorlar. Rahat etsinler hayvancıklarım. Normalde onları yıkayacaktım da ama köyde kalacaklar. O yüzden tekrar pislenecekler. Gerek duymadım. Şimdi veterinere gideyim, ilaçlarını alayım. Oradan da hep birlikte köye geçelim sevgili dostlar. Bu arada dış parazitin tanesi köpek başı 110 lira olmuş. Aldık. Bu bıdıkçığımızın Zuzucuğum ve Bıdıkçığım. Özledin mi beni? Ha? Tamam dur bekle, in aşağı geliyorum. Geliyorum bekle. İlaçlarını alacağım bekle. Bekle kuzum. Evet sevgili dostlar, köyümüze geldik. Zuzu ve Bıdıkçık. Zuzu ne yapıyorsun? Gene bir şeyler bulup yiyorsun. Bıdık. Bıdık, bıdık, bıdık. Size bir şey söyleyeyim mi sevgili dostlar? Burada hava o kadar güzel ki şu an. İnanılmaz güzel esiyor. Çok güzel bir sıcaklığı var. Aynı zamanda bahçe zaten çok ferah. Havası buranın çok ferah. Şu arkadaki orman biliyorsunuz zaten, bunları size anlatmama gerek yok. Kaç defa anlattım. Şimdi ben bu köpücüklerime, bu artist pazarlarına iç ve dış parazit ilaçlarını yutturacağım. O orada bir şey bu. Zuzu ne yiyorsun sen? Bırak bakayım onu. Erik çekirdeği mi yiyorsun sen? Ha sen? Şş. Erik çekirdeği mi yiyorsun? Zuzu. Bırak bakayım onu. Kuzucuğum. Kuzucuğum. Tamam. Şimdi şöyle bir aç bitir aldık. Tamam mı? Bu salamın içine bir güzel <laughs> ilacımızı dürüm yapacağız ve vereceğiz. Şuraya da koyayım, kamerayı sabitleyeyim. Geç yerine. Önce Zuzu'nunkini verelim şimdi. Açalım. İstiyor musun? Ha, istiyor musun? Nasıl bakıyor? Geç yerine bakayım. Otur. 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 Aferin. Bekle. Hayır. Otur. Bekle. Hemen aç bitiri gören Zuzu'yla Bıdık'ın masum köylü davranışları. Geç yerine. Tamam. Geç yerine. Geç yerine. Artist. Şimdi hemen bir dakika. Şu ilacımızı şuradan alacağız ama şu salamımızı bir çıkaralım. Geç yerine. Aa, aç köpek. Bakın şimdi bu salamı buraya koyuyoruz. Tamam mı? Geç yerine. Zuzucuğumuza. Bak şimdi şöyle koyduk. Tamam mı? Şöyle koyalım. Dürüm hesabı. Nasıl bakıyor zaten artist. Yemeğe şu an can atıyor. Şöyle çevirdik kıvırdık arkadaşlar sevgili dostlar. Bakın. Şöyle top haline getirdik. Şimdi Zuzu ile Bıdık birlikte olan rekabetlerinden dolayı direkt ham yapacak. Çiğnemeyecek bile, yutacak direkt. Gel. Gel. Gel kuzucuğum. Otur, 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 otur. Bir dakika, sen düşürmedin değil mi? Heh, tamam. İstiyor musun? İstiyor musun? Hı, kokla bir kokla. Ha bak nasıl bak. Ha o, ya lan lan. Oha dur. Dur dur. Abi bu kadar böyle. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Toprak yaptın ya. Nasıl saldırdı? Yarısını da götürmüş. <laughs> Yuttu gerisi. İn aşağı. Hayırdır? Hayırdır? Masaya falan çıkıyor. Hayırdır? Sen nereden öğrendin bu kadar yaramazlığı? Ha, hayır. Neyse şimdi. Şimdi Bıdık'ınkinde sevgili dostlar. Bıdığa bu şimdi salam. Bunlar bir de ödül olsun diye tabii ki bunların hepsini vereceğim birazdan da.
Gel. Geç yerine Zuzu. Gel bıdık. Gel bıdık. Geç yerine geç. Gel bıdık. Ah. Yut. Yuttu. Aferin sana kızıcığım. İlaçları yediniz. Hadi bakalım. Benim salamları vereyim hadi. Dur. Gel. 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 Oha. Nereye gitti salam? Çiğnemedin bile la. Ah. <laughs> Elimi kapıyorsun artist. Ne kadar aç bir köpeksin sen. Tamam. Kanka biraz çiğneseydin keşke. Tamam geç yerine artık. Bıda bunlar. Geç yerine tamam. Al bıdık. Benim bıdığım narin narin yer. Al bıdık. Çiğne ama çiğne, sen küçücüksün, bu senin boyun kadar. Bu Zuzu'ya. Bu da bıdığa. Evet sevgili dostlar, şunları şey yaptık. Şimdi bunların bir de dış parazit ilaçlarını sürelim. Şöyle bir damla gibi bir şey zaten. Şöyle kıvıracağız yalnız. Gel bakayım Zuzu buraya. Otur. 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 Tamam. Güzel. Zuzucuğumuz uslu bir şekilde oturdu ve ilacını aldı. Sıra bıdıkçığımda. Bıdık neredesin? Kaçtın mı? Gel. Gel bıdık. Bıdık. Arkadaş kaçtı. Salamları yerken ama kaçmıyordun bıdık. Nereye saklandın bakalım artist? Gel bıdık. Orada mı Zuzu? Zuzu göster bakayım. Nerede bıdık? Bıdık. Bak benle arıyor ya. Ha bak orada buldu. <laughs> Kızıcığım. Kızıcığım. Benden gizlenebileceğini mi sandın? Ha artist pazarı. Nereye böyle? Yalnız örümcek ağları neymiş ya burada? Çok korkunç neyse. Evet bıdıkçığım. Hı? Güzelim benim. Ha aşkım benim. Otur. Korkma. Otur.
Bitti. Bu kadar. Acıdı mı güzelim? Hı? Acıdı mı güzelim? Hı? Acıdı mı güzelim? Tamam. Çık hadi. Köpücüklerimizin bakımlarını yapmış bulunmaktayız. Gayet temizler de, kendilerini temizlemişler. Bizim kedicik nerede? Pis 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 pis. Kedicik de ben arabayla gel. Aa bak orada. Aa bak hemen. Ne haber? Ne haber? İyi misin? Çok güzelsin. Çok güzelsin. Buranın fedaisi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok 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 güzelsin. Bu kedi çok güzel ya sevgili dostlar. Dayı kedi yok ortalıkta da. Bu hiç bırakmadı burayı, biliyor musunuz? Yolda araba çarpmıştı bir kere buna, çarpmış yani. Gene gelmiş o halde bahçeye falan yani. Çok vefalı, çok şey bir kedi. Yerine sadık bir kedi. Zaten burada kedi köpek olmazsa sıkıntı. Köy yerlerinde biliyorsunuz. Şimdi ben bunları çöpe falan da atayım. Vallahi köy gayet iyi durumda. Huriye ablam zaten birkaç şey ekmiş. Galiba geçen pırasa ekmeği mi, ıspanak ekmeği mi ne çalışıyordu. Bahçeyle ilgileniyor. Zaten yerleşmişler. Hep buradaymış. Çok güzel. Benim de içim çok rahat sevgili dostlar. İnanır mısınız? Ama tabii gün geçtikçe ben annemi daha çok özlüyorum. Bu bir gerçek. Hakikaten yani. Nasıl diyeyim size? Ya eksikliği gün geçtikçe fark ediliyor ya. Bir sene sonra daha fazla olacağını hissediyorum bunun. Artık bakalım ne olacak ama Allah kimseyi ölümle sınamasın. Bir de şöyle bir durum var. Kişi öldükten sonra yavaş yavaş gerçekten unutuluyor ya. Hani şey manasında söylüyorum. Mesela hasta olduğu dönemde çok insan arayıp soruyordu. Vefat ettiği ilk bir hafta çok insan arayıp soruyordu ya. Ondan sonra kimse arayıp sormuyor. Herkes bilinçaltında gerilere atıyor. Bir yerlere atıyor. Ya kimse sorgulamıyor yani. Nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorgulamıyor artık. Eskiden çok soran insanlar bile. Siz sevgili dostlarımız var işte bana destek çıkan. Mesela o kitleden de böyle yüksek bir Dilara takipçileri gitti yani. Bu zaten yansıyor videolara. Hani çok garip böyle ama dünya üzerinde ismini bırakmış insanlar ilelebet böyle sonsuza kadar isimleri böyle sürekli söyleniyor ama mesela 200 yıl sonra da o insanı bizzat öyle yüz yüze görmüş insan kalmıyor mesela baktığınız zaman. Anılar da yok oluyor, kişinin yüzü de yok oluyor. Fotoğraflar olmasa mesela yani. Neyse, anlatmak istediğimi anlatamadım herhalde. Garip geldi bir tık da. Bunu ben size daha sonra detaylı olarak anlatırım. Şu an hem yorgunum hem sabahtan beri dışarılardayım. Berberinden tut işte şeyini tut. Köy böyle yani sevgili dostlar. Köpeklerimiz çok mutlu ve çok iyi. İkisini de sağlıklı gördüm kilo olarak. Fitlemişler bir de burada koşturmaktan, bir şeyler kovalamaktan fitleşmişler. Birazdan Huriye ablaya giderim, sohbet ederim ama onu yüksek ihtimalle video çekmem. Ama ara ara böyle şeyler yaparım. Muğla'da hala sıcak. Kısa kollu giyiyoruz. Biraz uzun kollu giymeye başlasak, biraz yağmur gelse çok güzel olur. Hem mezarlık sulanır, hem benim araba sürekli pisleniyor burada, toprak oluyor. Yağsın bir yıkansın dışı. Vallahi her hafta arabayı götürmekten sıkıldım. Zaten sürekli burayı suluyoruz. O da kendi kendine doğal yollardan sulanır. Şu neymiş ya? Bu çok güzel ya bu arada sevgili dostlar. Bu ne?
Bu çiçekli bir şey miydi acaba? Hatırlamıyorum ama. Yalnız bir ayda mevsim değişikliğinden ötürü hepsinin tipi değişmiş ya. Bitkilerin. İçerisi derli toplu tabii. Bu arada sevgili dostlar benim bir sıkıntım var ya. Ben o sıkıntıyı nasıl çözeceğim bilmiyorum. Şimdi bizim ev çok büyük biliyorsunuz, merkezdeki 4+1 ev. Ama ben stüdyomdan, yani benim o bilgisayar odamdan genelde çıkmıyorum. Akşamları da yatak odasındayım. Elektrikli battaniye var, o sıkıntı değil ama kış geliyor. Bizim annemle planımız, yani annem demişti ki kışa kadar idare ederiz. Kışın kalorifer taktırırız demişti. Evde doğalgaz var. Fakat kalorifer falan hiçbir şey taktırmadık ve çok masraflı. Ben biraz araştırdım. Şimdi elektrikli soba falan yapsak onlar da aşırı yakıyor. Valla ne yapacağım bilmiyorum. Kalorifer de taktırmadım. Onu şu an taktıracak durumum da yok açıkçası. Kışın acaba ben burada böyle battaniyelerle, böyle hırkalarla falan survive edebilir miyim yani? Hayatta kalabilir miyim? Nasıl olacak? <laughs> Bunu düşünüyorum şu an, biliyor musunuz sevgili dostlar? Henüz buraya kış gelmedi ama iyi ki gelmedi. Hafiften biraz esmeye başladı ama. Zuzucuğum. Güzelliğim benim. Güzelliğim benim. Neyse sevgili dostlar, ben bunlarla biraz hasret gidereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Sizin destekleriniz sayesinde hayata devam edebiliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.